Herkes. Ben Enes, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalından yeni bir video ile daha birlikteyiz. Evet, bugün Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Dünkü videoda demiştim. Evet, bugün görev yapacağız bayağı bir. Bugün mega kutu açacağız arkadaşlar sizinle. Mega kutu, evet. Şu ikisini tamamlayıp arkadaşlar mega kutuyu açarız diye düşünüyorum. Ama Byron'la da knockout çok zor. O yüzden bir tık zorlayacak bizi arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Öldük ya. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Bizim Barley ikisini hayatta alamaz demiştim. Bir de knockout. Byron'lık harita da değil arkadaşlar. Byron'lık harita olsa neyse diyeceğim. Azıcık yaparız. Neyse, aksesuarımızı açtık. Bir de oyun kasıyor arkadaşlar. Oyunum kasıyor. Hayır. Hayır, ölmeyeceğim ben. Hayır. Öldük arkadaşlar. Hadi lan. Alırsınız. Ama bizde de arkadaşlar çok iyi karakter yok ki. Yani. Bir Amber var iyi olan, o da oynamayı bilmiyor. Evet. Şeylerde ne var arkadaşlar? Kupasız oynasak. Kupasız oynamak var arkadaşlar. Evet, bunu oynayalım. Evet, bunu. 7 kişi öldürmemiz gerek. Zaten bir maçta en fazla 6 kişi öldürebiliyoruz. 6 kişinin de hepsini ben öldüremeyeceğime göre arkadaşlar bu görev 5-6 maç sürer. Evet, oradaki bele bir tane vurdum. Bir tane daha. Hadi be. Max'i görmedim ya. Neyse, ben şuradan şuradaki adamlara dalıyorum. Belle B'ye. Benim almam lazım onu. Onu benim almam lazımdı ya. Ben almıştım ama ya. Ama ben aldım onu.
Yalnız iki nişancı var. Şu an. Gel kardeşim. Şu anda adama çok pis dalasım var. Ben alırım onu. Hayır, ben alacağım. Hayır. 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 Cidden öldüm mü? Bir gidin arkadaşlar ya. Ben bunları döverim. Yarın da işte bir tane video gelir arkadaşlar. Bir tane video çekip atarız. Şurada Lou'yu alabilirim ben. Ya. Abi. Niye bana aldırmıyorsunuz? Görevimiz var. Tamam, aldık onu. İnşallah. Işınlandı, öldü. Bizim adam öldü. Ölmedi mi lan? Ya abi. Cidden sizden olmaz ya. Bak Penny güzel nişancıdır. Severim. Lan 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 280 canı vardı ya. Alamıyorum. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hiç kimseyi öldüremiyoruz. O zaman avcılar oynayalım önce arkadaşlar. Byron'la. Orada bir tamamlayalım görevimizi. Sonra buradan şeyle yapalım. Bence mantıklı arkadaşlar. Bir kişi öldürmüşüz. Yo, Byron'ı tamamlamak şey değil ki. Önce knockout'u tamamlamalıyız arkadaşlar. O yüzden kimi alalım? Spike'ı alalım. Arkadaşlar bu arada like atın ve abone olun. 1000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Bakın gerçekten 900 abonecik. Çok az. Neyse boş verin arkadaşlar. Siz yine de abone olun. Evet. Bas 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 bas. Ah. Ya birini de ben alayım ya.
Abi birini alma görevi niye hep knockout'a geliyor? Knockout en sevmediğim şeylerden biri arkadaşlar. Cidden bakın. En sevmediğim şeylerden biri knockout. Ha, bir kişi aldık. Dur canımız da olsun. Evet, bir Grom'la ben. O bir alayım ben. Hayır, hayır. Grom, hadi lan Grom. Hadi Grom. Hadi. Grom. Öf, Grom. Lan öldürsene adamı. Sen öl lan, sen öl. Görev tamamlamak için güzel olur. Grom ölsün arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok. Bir kişi daha öldürdük. 7 kişi kaldı. Bundan da 9 düşman yok et. İkisi birlikte 700 yapar. 700'e açılır mı orası? 400, 300. Tamam, açılır arkadaşlar. Tam açılır. Neyse. Evet. Yaparız ya. 8 kişi öldüreceğiz. Spike da var çünkü arkadaşlar. Bunda 7 kişi öldürsek ben direkt tek hesaplaşmada alırım. Hayır, hayır. Evet. Ben direkt tek hesaplaşmada çok kolay arkadaşlar kill almak da. En zor o var ya, en sevmediğim şey knockout arkadaşlar. Sonra da sıcak bölge. En sevmediğim. Hiç sevmem arkadaşlar bu ikisini. Bu iki map'i hiç sevmem. Niye ben de bilmiyorum. Oynayamıyorum çünkü. 165 can. Oo, oo. Ölme, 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 ölme. Evet. Ben alırsam mükemmel olmaz mı arkadaşlar? Bence olur. Tik de varmış, 57 canla kurtulduk. Gel lan Tik. Tik gel lan. Hayır ya, hayır ya. Onu alsaydım da öyle kaybetseydim. Alıyordum arkadaşlar.
O Barley'i alacağım ben bu arada. Bayağı güzel aldım değil mi arkadaşlar? Hı? Abim nasıl, ne yapıyorsunuz ya? Cidden ne yapıyorsunuz ya? Ha, kupa yok değil mi bunda arkadaşlar? Doğru. Abi bir kişi alacağım ya. Bir kişi. Videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu son maç olsun. Ben o zaman videoyu durdurur, görevi tamamlar, öyle mega kutuyu açarım. Çünkü mega kutuyu açmamız lazım bugün. Oy. Şu knockout görevi bitse sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi be. Hadi lan. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çok azalttım canlarını ama alamadım. Tamam, onu orada öldürdük herhalde diyecektim. Evet. Daryl öldü. Rico da öldü arkadaşlar. Mükemmel. İki kişi öldürdük. Knockout'ta 5, Spike'da 6 kaldı. Evet, 6. Öldüm arkadaşlar. Hı? Rico uğraşma. Ay, Cin uğraşma, öl bence. Hı? Mortis'i kendine çekmeye çalışıyor adama bak. Neyse. Orada iki kişiyi de almam güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hayır, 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 hayır ya. Alırdım ben o Rico'yu. Hadi lan Gevert. Aferin lan Gevert sana. Evet arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurup hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar görevi yapıp geldim. Spike'ın görevi bitmeden mega kutuya geldik. Büyük kutuyu açalım önce, bir şey çıkmadı. Mega kutu 8 yazarsa 5 ne ya? Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.